Short English Tips, pratik İngilizce bilgiler. Bugün must'ı ele alıyoruz. Must cümleye meli malı anlamını katar ve zorunluluk veya gereklilik durumlarında kullanılır. Must hemen kendinden sonra bir fiil alır, fiile bağlanılır. Gitmeliyim, gelmeliyim gibi gibi. Hemen örneklerle pekiştirelim, bir olumlu cümle yapalım. I must study for the maths exam tomorrow. I must study, study ders çalışmak demek. I must study yani ben ders çalışmalıyım. For için, niçin? The maths exam, matematik sınavı için, tomorrow, yarınki. Yarınki matematik sınavı için ben ders çalışmalıyım. Olumsuz cümle yapalım. Olumsuz cümlelerde ne yapıyoruz? Not ekini must'ın yanına getirerek mamalı memeli gibi bir mana katıyoruz. You mustn't smoke. Smoke sigara içmek demek. You mustn't smoke yani sen sigara içmemelisin in this area. Bu alanda, area'da alan demek. Bu alanda sigara içmemelisin. Soru cümlesine bakalım. Soru cümlelerinde de ne yapıyoruz? Must'ı biz özneden önce getiriyoruz. Örneğimizde inceleyelim. What must I do? Ben ne yapmalıyım? To için ne yapmak için? Overcome. Üstesinden gelmek. Üstesinden gelmek için ne yapmalıyım? This situation yani bu durumun. Bu durumun üstesinden gelmek için ben ne yapmalıyım?